Merhabalar çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz zıt anlamlı kelimeler. Zıt anlamlı kelimeler dediğimizde aklımıza anlam bakımından birbirinin karşıtı olan, yani tam tersi olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler diyoruz. Şimdi sizler için hazırladığım zıt anlamlı kelimelere örnekler verelim hep birlikte. Çirkin kelimesinin zıt anlamı güzel. Tam karşıt anlamı güzel. Acı, tam tersi tatlı. Genç, yaşlı. Boş kelimesinin zıt anlamlısı dolu. Kapalı kelimesinin zıt anlamlısı açık. Aç kelimesinin tam tersi nedir çocuklar? Tok. Dost kelimesinin zıt anlamlısı düşman. Kış, yaz. Siyah, beyaz. Sıcak, soğuk. Çok, az. İnce kelimesinin zıt anlamlısı da kalın. Devam edelim örneklere. Yavaş, hızlı. Doğru kelimesinin tam tersi yanlış. Soru, cevap. Gündüz, gece. Islak kelimesinin tam zıt anlamı kuru. İniş kelimesinin çıkış. İyi kelimesinin tam tersi nedir? Kötü. Bayat, taze. Bekar, evli. Tembel kelimesinin tam tersi çalışkan. Ceza, ödül. Fakir, zengin. Erken, geç. Erkek, kadın. Gördüğünüz gibi birçok zıt anlamlı kelime var çocuklar. Devam edelim.
Uzun, kısa, barış, savaş, aşağı, yukarı. Katı kelimesinin zıt anlamı da sıvı, ölü, diri, kara, ak. Yaramaz kelimesinin tam tersi uslu, pahalı, ucuz, cimri, cömert, koyu, açık, üvey, öz, geri, ileri. İsterseniz şimdi de zıt anlamlı kelimeleri birlikte eşleştirelim. Burada ne var? Üzgün. Tam tersi ne olabilir? Karşıdan bakıyoruz. Neşeli. Evet, zıt anlamı neşeli. Eşleştiriyoruz. Sonra bitirmek. Tam tersi başlamak. Devam edelim. Hatırlamak. Tam karşıt anlamı unutmak. En sonda aydınlık. Zıt anlamı karanlık. Yine eşleştirmeye devam edelim. Aynı. Tam tersi ne olabilir? Evet, farklı. Alt, üst, yüksek, tam tersi alçak. Ön, arka. Evet, eşleştirmeye devam edelim. Ağır, hafif, ileri, geri, kirli, ne olur tam tersi? Temiz olur. Geniş, dar. Sert, tam tersi yumuşak. Sabah, akşam. Evet, önce, tam tersi sonra. Kolay, zor.
Uzun, kısa, sol, sağ, kaba, nazik. Evet. Şimdi de birkaç soru hazırladım sizler için zıt anlamlı kelimelerle ilgili. Birinci sorumuz: Tülay sabah çok erken kalktı. Cümlesinde kaç kelimenin zıt anlamı vardır? Bakalım, sabah kelimesinin zıt anlamı var mı? Evet var. Akşam. Çok, az. Erken, geç. Kalktı, yattı. Kaç tane varmış? 1, 2, 3, 4. Evet, B şıkkı doğru cevap. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin zıt anlamı yoktur? A. Göz, B. Sağlam, C. İnmek. Sağlam kelimesinin zıt anlamı çürüktür. İnmek kelimesinin zıt anlamı çıkmak. Göz kelimesinin zıt anlamı yoktur çocuklar. Diğer bir sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin zıt anlamı vardır diye soruyor. A. Oruç, B. Oturmak, C. Çamaşır. Oruç kelimesinin zıt anlamı yoktur. Çamaşır kelimesinin de zıt anlamı yoktur. Ama oturmak kelimesinin zıt anlamı vardır. Nedir? Evet. Kalkmak. Bravo. Çocuklar. Şimdi sıra sizde. Burada bulunan kelimelerin zıt anlamını sizler yorum kısmında cevaplandırmanızı istiyorum. Nedir bu kelimeler? Zayıf, acemi ve büyük. Bakalım sizler de bunu doğru cevaplandırabilecek misiniz? Bugün sizlerle zıt anlamlı kelimeleri öğrendik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.